Merhaba arkadaşlar, yine çok çılgın bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber kelime bilmece oynayacağız. Burada kağıtlarımız var arkadaşlar. İçinde A, B, C işte neydi ya? Hmm, ne diyordu ona gişe?
Gişe kelime oyunu.
Lan kelime oyunu değil şey.
Bilemeyene.
Alfabe. Aynen.
Ha alfabe onu.
Unutmuşsun iyice, okula da gitmiyorum kaç günden beri. Ben görüyor değil mi o kamera?
Ha görüyorum abi, görmüyor musun?
Tamam. Arkadaşlar on saniyemiz var. Buradan bir tane kağıt çekeceğiz. Buradan bir tane kağıt çekeceğiz. Baktım Z çıktı. Z ile ilgili bir kelime on saniye içinde söyleyemezsem kafamı bunun içine sokacağım arkadaşlar. Neyse çok konuşmadan videoya geçelim.
İşte böyle.
Hepiniz videoda görüşürüz. Bay bay. Evet arkadaşlar, videoya başlıyoruz. Taş kağıt makas yapak, hangimizden biri ilk önce çekecek? Çek.
Da.
on saniyen var ha. Söylemen için.
Bakalım.
Ü.
Bir.
bir, iki.
Ütü.
Oğlum. Neyse tamam. Ütü. Doğru.
Oğlum bunu üçü aldım.
Bunu geri ben niye bunun içine attım?
Hoş da olan da.
Bu Ü müydü? Evet arkadaşlar, videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son bende kalmıştık. Hadi çekiyoruz. Çek. Şöyle göstereceğim size açtığım kağıdı zaten. Elimde sigara var. İki tane çektim. P. Paket. Sigara paket. P. Pano.
Yok oğlum öyle olmaz.
Tam pano. on saniye içinde dedim.
Ha.
Al çek. Hadi. Sen bir kafanı sok da göreyim seni. beş saniyeye düşürdüm arkadaşlar.
O zaman iki yapalım.
beş saniyede söyleyeceksin. Z. Söyle. bir, iki, üç, dört, beş.
Z. Z değil mi?
Bitti, gel.
Z diye bir şey mi olur oğlum?
Bana ne oğlum?
Zürafa. Zürafa.
Zürafa. Zoba. Hadi sok kafanı. Gel abi.
Tamam lan.
Gel gel gel. Sok.
Üüüü.
Sok sok sok. Köküne kadar sokacaksın. Gel gel gel. Sok lan.
Allah'ım seni yazalım.
Sok lan, sok, görüyor seni şu an. Sok abi. Sok lan. Sok sok. Sok sok sonuna kadar.
Lan lan.
<laughs> Buraya gel, kameraya bak, gel.
Lan.
Gel gel. Gel lan.
Kamerayı görüyor oğlum.
Bak şöyle sol tarafına bak. Abi tip böyle. Şimdi <laughs> gel, tamam hadi devam ediyoruz. Gel. Otur gel. Gel oğlum. Gel. Şu tipe bak Allah'ım. Gel beri gel. Şimdi ben çekeceğim. Oğlum bez falan ver lan, burayı bir silek. Abi bak. Videoya gel bak. Bu video çok inanılmaz oluyor. Lan tipe bak. <laughs> O yüzünü yıkamayacaksın, öyle devam edeceksin. Şu verdiğin bezi getir hele. Bu değil oğlum, bez mi lan bu?
Bez bez.
Tamam sil şurayı. <laughs> <laughs> Tamam şöyle bir kameraya bak sen.
Allah sil.
Kameraya bak, kendini göster. Abi tipe bak ya, yeşil uzaylı oldu çocuk.
<laughs>
Neyse ben çekeyim. Şimdi ben seçtim abi, bu bana gelirse var ya. Arkadaşlar bunlar da Türkiye'de hiç nane mana vardı içinde.
Evet.
Bok da var abi içinde. Tavuk boku. Allah çarpsın. Gel gel tamam gel, yoktu gel.
E.
Tamam gel. Hadi ben çekiyorum.
Tavuk boku gerçek yok değil mi lan?
beş saniyem var abi. Yok oğlum yok.
beş, dört,
Oğlum dur açamıyorum, elim ayağım titriyor.
beş, dört, üç, iki, bir.
İyi inek.
İyi mi lan o?
Ha iyi.
Sığır.
Abi abi burada.
Ha.
İnek.
E.
Çek.
Nasıl şey lan?
İnşallah beş saniye içinde söyleyemem de sana tekrardan.
Bir dakika. Bu. Uçak.
U bir. Tamam. Bildin. Tüm harfler var arkadaşlar.
beş, dört, üç, iki, bir,
Dur oğlum dur. M. Madalyon.
sıfır oğlum, süre bitiyor.
Lan ne? Daha çektin mi ki? Harfi mi gördün?
Süre bitiyor değil mi?
Bunu açtığımda saymaya başlayacaksın.
Ay lan siktir et şunu.
Madalyon. Çek.
Babam geldi. Daha sayma. Bu ne? Bu ne?
R. bir, iki, üç.
Varasyon.
Ne?
Varil hadi varil lan varil.
Tamam.
Ana avradı kızı aklıma geldi.
Tamam saydım. Tamam tamam. Ben çekiyorum.
Varil. Varil olamaz mı? Her şey var.
Şu kameraya kendi yüzünü göster. Buraya gel. Şöyle iyice dibime otur.
İşte bu. Bizim bu.
Dumanı görüyor musun lan? Duman kamerada görünmüyor değil mi? Bu ne?
Bu ne? Bu ne?
Ne oğlum? Yumuşak ye. Ee, Heyne ne var lan?
Yumuşak bir, dört, iki, bir, sıfır.
Ham.
Çök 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 çök.
Ananı avradını.
Çök çök çök. Dibine kadar sok.
Abi ya.
Dibine kadar sok. Dibine kadar. Dibine kadar sok.
Abi.
Sok. Sok sok.
Oğlum yumuşak giyinen bir şey yok.
Bana ne? Bana ne?
Tamam yumuşak giyinen olan bir şey söyle.
Ben de ne Oğlum ben ne bileyim. Allah Allah sen yap.
Kendi dudağıma düştüm abi.
Ha ha ha.
Ama benim de üstüm başım kirlendi arkadaşlar. Ben, ha bak buram yamyaş.
Baba.
Üstüm gitti.
Oo baba.
Lan bana mı geldi? Bir dakika arkadaşlar, videoyu dondurmam lazım.
Ha. Ne?
Abi dur lan, tamam elini çek, ben sokacağım.
Sok sok sok. Ben göstereceğim.
Oğlum ama yumuşak giyinen bir şey yok.
Ben göstereceğim. Bak ne? Aa ne var?
Oğlum.
Var.
Oğlum ama yumuşak giyinen bir şey yok. Bu ne lan bunu?
Harf. Her şey var.
Arkadaşlar bunu ben tasarladım.
Harf. Harf bile var oğlum. Harf.
Heynen ney var? G G. Ney var bunda?
Ve. Ve.
Benim de aklıma bir şey gelmiyor. Neyse.
Oğlum bana ne? Bu, bu atar. Baş, baştan oğlum.
Kamerayı yakınlaştır da bari göstersinler.
Bu olmaz yok. Bundan bir şey yok. Ne bu? Tekrar var.
Tekrar değil oğlum.
Tekrar oynarız.
Tekrar değil, sokacağım ben sana.
Sok tamam. Bir, iki, üç.
Abi çok kötü, iğrenç bir şey. Şunu bir göster ya.
Sok. Sok.
Şunu bir göster.
Ben onu göstereceğim işte, sok.
Abi baksana, bok gibi bir şey lan bu.
Sok.
Boktan bok karışımı yaptım girdi.
Reçel, tavuk boku. Tamam götür de içine.
Abi şu tarafı çekme, bu tarafı al sadece. Şu tarafı da değil lan.
Ha. Şöyle tamam.
Abi.
Soğuk lan. İyi tüpün soğuşuna bak, ben dibine kadar soğuk.
Oğlum. <coughs> İğrenç bir şey oğlum. Su getir su. Su getir, yüzümü sileceğim. Bir şey getir. <coughs> İğrenç şeyler.
Normal su daha iyiydi. Bende sıra.
Abi iğrenç, gözüm yanıyor.
Sıra bende. O piti karameli sepet.
Gözüm yanıyor. Tamam devam et.
Ya anasını şunu çek. Tamam.
Abi çok kötü, iğrenç bir şey ya. Lan kendi tuzağıma düştü.
Bakalım. Şey diye bir şey var mı lan?
Bir, iki, şeker var. Aa.
Şeker doğru. Tamam.
Oğlum.
Tamam. Tamam.
<laughs> Sayılmaz.
<laughs> Şeker.
Tekrar kağıt çek.
Evet şeker.
Bana ne, ben saymam. Ben dedim oğlum.
Tamam.
Bunu da geri içine koy.
Aklıma geliyordu şeker deyince.
Allah'ım bir an ben dedim. Kendi tuzağıma düştüm. Çek aç şunu hadi.
Ben bunu niye açamıyorum?
He çabuk. Ney bu?
H mi?
He.
T mi H mi oğlum?
T lan bu. Arkadaşlar T. bir, iki, üç, dört.
T diye bir şey var mı? Tabi.
Tamam iyi. Neyse. Tavuk vardı mal.
Araba kaldı. Tavuk doğru lan.
Çekme, ver şunu.
Aa sen.
Ben çekiyorum abi.
Tamam. beş.
Oğlum iğrenç kokuyorum lan şu an.
beş. beş. dört.
Ö, ördek.
Lan oğlum içine niye atıyor?
<laughs> Her şeyi biliyorum lan ben.
Dümbük yerde yazıyor.
Yok lan, Allah çarpsın arkadaşlar, hiçbir şey görmedim. Hepsini aklımdan tahmin ediyorum. Hadi aç. S.
Salam.
Ha tamam. Ben sinek de vardı mesela.
Oğlum ben sineklerden hala ben salam falan derim. Ne?
Ç. Çimen. Allah çarpsın kamerayı gösterirken. Ne o?
Gene çıktı oğlum, bunu at.
Ş.
Şeker. Bilirdim ki şeker.
Tamam.
Aa sen niye oğlum? Sen niye çek?
Mal niye çekmiyorsun? Özürlü salak.
Lan sen niye değil?
Kafamı karıştırdı ya. C. Cin. <laughs> Cin. C ile alakalı cin var oğlum, ne bileyim.
<laughs> Elma.
Ne? Oğlum neyi göstermeden diyorum.
E.
Bak bir daha saymam, kafanı sokarım.
E elma. Tamam.
Bana göstereceksin çocuk. Abi iğrenç kokuyor şu an var ya. G. G.
beş, dört, üç, iki, kamyon, bir, sıfır.
Ganyon. Ga canavar. Oğlum G ile de bir şey yok. G ile de bir şey yok.
Her şey var. Mesela abi lan bunu. Golem. Golem diyebilir de hayvan.
Aa.
Golem.
Pis.
Ne yapayım?
<laughs>
Oğlum bu ne? İğrenç ama bu.
Öyle öyle öyle.
Abi ikinci kez yine kendini hazırladı.
<laughs>
Dur abi.
Öyle.
Tamam kamerayı yakınlaştır da bari söksünler oğlum.
Kavun bile vardı oğlum.
Belki sokmuyorsun diyorlar. Hadi.
G'yle kavun bile vardı.
Kamerayı yakınlaştır bak.
Allah çarpsın kavun bile vardı.
Kavun malum geylede.
Ha. Olsun.
Abi iğrenç kokusu var. Tavuk boku bile koydum ben buna ya. Şu şurayı çek şurayı.
Sok. Sok sok bakın bakın.
Tavuk boku bile koydum ben.
Telefon içine düşürse telefon bile ölüyor. Bakın. İyi, Allah'ım. Allah'ım var mı lan? Allah'ım var mı? İyi, ben beş saniye durdum.
Şurada
Hayat durdu arkadaşlar, görüyorsunuz ben bunu.
çek koy telefonu yerine koy.
Ben de
Kamerayı yerine koy. Gözümü açamıyorum. Gözümü açamıyorum oğlum.
İşte bu, işte bu, işte bu, işte bu.
Gözümü açamıyorum.
Oğlum lan ben bile açamıyorum. Açmam bir şey olmuyor.
İğrenç kokuyor ananı sikeyim.
Tamam sıra bende. Bir, iki, üç. Ya bu iki değil. Bir, iki, üç.
Abi sen önüne kafanı kafanı sökeceğim.
Bir dakika açılmıyor.
Ver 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 ne bu? Başladı. bir, iki, üç, dört, beş.
Yamuk.
Yamuk ne oğlum?
Ya oğlum yamuk işte. Yamuk diye bir şey de var anasını. Ha, her boğum var.
Abi bu bu benden daha iyi oynuyor bu oyunu.
Yamuk.
Şuraya gel, kamera görmüyor sen. Abi ben çektim. Kağıt elimde. İki sefer bu ipne bir sefer soktu. J. Jaguar.
Oğlum lan Y diye bir şey var mı?
Saymadan söyledim. Geç.
Bir, iki, üç.
Çek. Kağıdı bana göstereceksin. Ver şunu ben açarım. Sen çek değil.
Ne?
Abi dur bir dakika. O.
O.
bir, iki, üç var.
O, o diye bir şey olur mu?
dört, beş.
Orman.
Son saniyede biliyor arkadaşlar. Allah çarpsın ya. Bu ne oğlum? Bok ne ya?
<laughs>
Mal arkadaşlar. Bakın ne yazdığına bak. Sen nasıl bir neyse. Bak abi. Bok yazmış.
O yüzden bok ne oğlum?
Bak de beş saniye say. Deniz.
Beş, dört, bir, ver lan şunu.
<laughs>
İki tane kaç tane kalırsa.
Arkadaşlar oyunumuz bitmek üzere, az kaldı.
C, C ne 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 bulabilirim ben?
bir, iki, üç, dört, beş.
Ravan.
Ne?
Ravan diye bir şey olur mu? Ravan.
Ravan ne oğlum?
Ravan. Ravan mal.
Bak oğlum bak, Reynen radyo diyebilir.
Ravan tarhana.
Ravan tarhana mı?
Ya.
Ya sen nasıl bir salaksın ya? Sok içine gel. <laughs> Ravan diye bir şey yok.
Nasıl? Ne oğlum R'yle ne var ki ne?
Ne Ravan ne? Ravan ne? Ravan ne arkadaşlar?
Ya İbo ben durdurdum.
Ne Ravan?
Lan ne var lan?
Tamam geç. Geç abi.
R ile ne var? Tamam ne var R ile?
Geç abi geç. Geç sok abi. Sok içine abi. Gel abi gel.
Allah'ım hadi güven.
Sok içine.
R ile ne var Allah'ını seviyorsan.
Sok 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 sok.
Lan bu her şey var.
Sok. Sok.
Sok. Sok oğlum.
Tamam tamam demek.
Sok tamam sok hadi. Sok hadi sok. <laughs>
Allah.
Abi.
Ben seni öyle mi soktum top?
<laughs>
Kafasına ne gitmeden beni çağırıyordu.
Tabii oğlum. Gel. Gel gel. Oğlum bu ne? Salak salak işler yapma lan. Bak. Tipe bak. Tipten müebbet arkadaşlar.
Kaç tane kalmış?
Videoyu bitirmek üzereyiz. Çok az bir kağıdımız var. iki, dört, altı tane harf var. Neyse ben çekiyorum. Buralar da battı. F. Fino. Bir isim.
Filo diye bir şey var mı?
Bir isim oğlum. Fil.
Aa fil tamam bir.
Tamam çek hadi.
İki, üç bitti. Ay.
Ver bana şunu. beş saniye sayarım bak.
M.
I. I ile ne var?
Irmı.
Çabuk. bir, iki, üç, dört, beş.
Irmak.
Oğlum Allah çarpsın biliyor arkadaşlar. Irmak tamam iyi.
Irmak oğlum deriz. A.
A.
Bir.
Adana. A. A. Arı. Her şey. A en kolay abi. Oğlum bu kamera da niye bana tek?
Bu ne bu ne? Bu ne?
Bu tarafa gel ya.
K. Kavun.
Tamam gel bu tarafa. Şuraya gel. Düzgün otur ya.
Aa sen çekiyordun ben niye aldım?
Ver ben çekeyim. İki harfimiz var. Son. Bitiyor arkadaşlar videomuz.
Boklu su.
B bak.
Bir, iki, üç.
Babun.
Babun mu?
Babun.
Babun ne la?
Var oğlum, hayvan var babun diye. Pa barna. Ba badana. Her şey.
Bu ne?
Ne bu?
He.
Ne? He.
Hayvan.
Tamam. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Gördüğünüz gibi iğrenç bir karışım yaptık. Çok çılgın bir videoydu. Bizden beklenecek şeyler. Abi içinde var ya, sana söylemediydim. Ben de daha yeni şey yapıyorum.
Konuşular sahip de.
Şu saçım şu taraf gitti, bir duş alacağım. Yerler falan her yer battı. Buraları da daha temizleyeceğiz arkadaşlar.
P U B G. He P U B G.
Tamam. Neyse videomuzu bitiriyoruz arkadaşlar. Hepinize görüşürüz. Seviyorum hepinizi. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bu videoya, bu videoya beş yüz like gelirse bak, çok bir şey istemiyorum ya. beş yüz like gelirse bu videonun ikinci serisini çekeceğim. Daha iğrenç cezalarla, daha kötü cezalarla.
Yep.
Abi ya aklınıza ne gelirse daha iğrenç cezalarla çekeceğim.
Ma ne oldu Bremen? Sen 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 yoksa fotokopi sen oğlum.
Şu yüzümün şuraları falan her yer gitti zaten.
Yep.
Mal bok ya. İğrenç şeyler vardı arkadaşlar içinde.
Argo İzmir. Keş.
Tarçın, kimyon, bilmem nane.
Pesimist değil, de, de, değiliz biz. Herkese var diz, var diz, diz,
Arkadaşlar ben bunun içine artık tavuk boku da. Ama arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Video oranı arttı. İkinci serisini çekmeye başladığımda.
Gangsta mısınız siz? Kapatsın çeneniz. Biz stüdyoda bayağı yoğun besiz.
Önden videoyu ne yapıyoruz, nasıl hazırlıyoruz, neler tasarlıyoruz hepsini anlatacağım arkadaşlar.
His hissederim hissedersen diz. Mis Silver Rays ve gülümse cheese.
Şimdilik görüşürüz. Yine çok konuştum.
Rapiniz endüstri.
Hepinizi seviyorum. Lütfen kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın.
Sokakta eziksiniz. Smoking bubble kuş.
beş yüz like gelirse ikinci serisini çekiyoruz.
Coffee shop İzmir business. Gang.